Selamün aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, iyilik versin arkadaşlar. Bizler de iyiyiz çok şükür elhamdülillah. Bugün yine çok güzel farklı bir modelle geldim arkadaşlar. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Arkadaşlar videoma da destek için beğenip yorum yaparsanız çok memnun kalırım. Aklınıza takılan, e, yapamadığınız ya da e, soru sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmına yazarsanız mutlaka dönüş yaparım arkadaşlar. Şimdi hemen vakit kaybetmeden modelimizin yapım aşamasına geçelim. Şöyle tek renk bir yazmam var arkadaşlar. Yeşil ve e, sütlü kahve tonlarında bir ipim var arkadaşlar. Sizler için modelimi başlayacağım. E, tek renk yazma e, çalışması yapanlara da fikir olsun istedim arkadaşlar. Hemen geçelim modelimize. Evet arkadaşlar, ben birazcık e, ara modelimi ve e, çiçeğimi yapacağım. Zeminimi hazırladım. Sizlerle birlikte e, zeminimizi hazırlayalım. Sonra çiçeklerimizi yerleştireceğiz inşallah. İlk önce bir zürafa yapıyorum. Ara mesafesini ayarlayacağım arkadaşlar. İkinci zürafaya geri döneceğim. Her zaman olduğu gibi yazmamın kenarını önceden kıvırdım arkadaşlar. Üstüne model başlıyorum. Hiçbir zaman kıvırmadan yapmıyorum. Şimdi içine döndüğümüz yere sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Kirpiğimi yerleştirdim. İpimi üstüne alıyorum. Hemen kirpiğimin ucunu tuttum ve aşağıya indim. Yanına tekrar kirpiğimi yapıyorum. İpimi üzerine alıyorum arkadaşlar. Alta ipimi alıyorum, düğümümü tutuyorum, ipimi aşağı indirdim arkadaşlar. Yukarıdaki düğümümüzü tuttuğumuz zaman yapacağımız model çok daha güzel olacaktır. Düğümü tutmadan sıkılama yapmıyoruz arkadaşlar. Şöyle üç tane yan yana sinek kanadımı yerleştirdik. Hemen bir sonraki zürafaya geçişimi yaptım. At zürafamı yapacağım arkadaşlar. İki tane yan yana zürafamı yaptım. Üçüncü zürafaya geri dönüyorum. Burada yapmış olduğumuz üçlü sinek kanadının teklisini yapıyoruz arkadaşlar. Ara modeli olarak kullandım bunu. Hemen yapalım birkaç tane. Kirpiğimi yaptım. İpimi üzerine alıyorum.
Düğümümü tuttum. Sıkıladım. Şu şekilde tekli sinek kanadı ilerleteceğim. Hemen yandaki zürafaya geçtim. Hiç mesafe bırakmayacağım arkadaşlar. Zürafayı yaptıktan sonra içine geri dönüyorum. Ve yine sinek kanadını yerleştiriyorum. Düğümümü üste aldım. Tekrar aşağı indim. İpimi yazmamın kenarına kadar indirdim. Zürafamı yapıyorum. Geri dönüşümü yaptım. Kirpiğimi yaptım ve ipimi üzerine aldım. Tekrar aşağı geldim. Bu şekilde üç tane yaptım. Arkadaşlar normalde ben yedi tane çalıştım. Ara mesafesi olarak şu şekilde göstereyim. Yani bu mesafeyi modelime göre tercih ettim arkadaşlar. Siz daha çok e, kısaltabilir ya da e, çoğaltabilirsiniz. Yapacağınız modelimize göre uygun gördüm arkadaşlar. Hemen burada ipimi çıkartıyorum. İpimi takıp geliyorum arkadaşlar. Evet, ipimi taktım arkadaşlar. Devam ediyorum. Üçlü sinek kanadı yaptığım zeminin üzerine ipimi sabitleyerek başladım arkadaşlar. Küçük bir kirpik yerleştirdim. İpimi üste alıyorum. Üste çıkarken kullandığım ipin üzerine küçük bir tomurcuk yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle küçük bir kirpik yerleştirdim. İpimi aşağıya alıyorum. Tekrar yukarıya. Üste tekrar küçük kirpiğimi yerleştirdim. Tekrar aşağı iniyorum. Şöyle üçlü kirpiğimi yaptım. Tekrar üste çıkıyoruz. Kirpiğimi yapıyorum.
İpliğim koptu arkadaşlar. Hemen devam ediyorum sıkılayıp. Düğümümü kopan ipin yaptığım en son düğümün üzerine düğümledim arkadaşlar. Kopmasın, hani e, pırtma olmasın diye. Bu şekilde yaprağımı tamamladım. Bir sonraki kirpiğin üzerine düz bir şekilde geçiyorum. Şu şekilde geçişimi yaptım. Küçük kirpiğimi yerleştirdim. Aynı çiçeğimizi yaparken yaptığımız modelde yapıyoruz. Üste aldım. Üste çıkarken kullandığım kirpiğin üzerine tekrar kirpik yaptım. İpimi alta alıyorum. Üste çıkıyorum. Kirpiğimi yerleştiriyorum. Tekrar alta iniyoruz. Bu şekilde dört defa kirpik koyuyoruz arkadaşlar. Kirpiğimi yaptım. Hemen yan tarafa geçtik arkadaşlar. Devam ediyoruz. İpimi üzerine alıyorum. Kirpiğimi yerleştiriyorum. Oldukça küçük kirpik yapıyorum arkadaşlar üst kısma. Üçüncü kirpiğimizi de yerleştiriyoruz. Son kirpiğimizi de yerleştirip çiçeğimiz bitmiş olsun arkadaşlar. Buradaki mesafeyi ayarlayıp düğümümüzü sıkıladık arkadaşlar. Şu şekilde şöyle göstereyim. Hemen şurada bir gülünü daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Üçlü sinek kanadımızın üzerine ipimi sabitliyorum. Küçük bir kirpik yapıyorum.
Kirpiğimi üzerine alıyorum. Oraya tekrar kirpik yerleştirdim. Hemen aşağıya tekrar iniyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. dört tane kirpik olana kadar devam ettim. Yaprağımın biri hazırlandı bile arkadaşlar. Hemen geçişimi de göstereyim. Şu şekilde biraz mesafe bıraktım. Şu iki yaprağımı da aynı şekilde yapıp dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi bitirdim. Şöyle göstereyim. Çok güzel, çok hoş bir model arkadaşlar. Şöyle rengini de göstereyim arkadaşlar. Şöyle çok güzel uydu rengimizde. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.